Merhaba. Bugünkü videomuzda akik taşını inceleyeceğiz biraz. E, agat, agate olarak da biliniyor. Şöyle göstereyim ben elimdekileri size. Bunlar mavi. Akik taşı doğada çok farklı renklerde bulunabiliyor. E, mavi, kırmızı, kahverengi, beyaz ve yeşil en çok e, gördüğümüz taşçılarda e, renklerinden bazıları. Ve her rengine göre de uygun olduğu, rengi uygun olduğu çakrayla birebir çalışma sağlıyor. Akik taşı çok eski zamanlardan beri takı olarak da çok kullanılmış. Yani şu an günümüzde en çok e, akik yüzükleri görüyoruz ama kolye olarak kullanılmış ve hala birçok mücevher yapılabiliyor akikten. Özellikle de koruma ve bolluk bereket taşı olarak adlandırılıyor. Günümüze de böyle biraz gelmiş aslında. Rüzgar çanı yapma, kapıların önüne asma, daha çok böyle hani koruma içgüdüsüyle e, yapılmış hareketler aslında. Başka ne amaçla kullanılabilir? Ee, insandaki korkuyu azaltarak cesaretle hareket etmesini sağlayabilir. Akik taşı eril bir taş olduğu için insanlardaki eril enerjiyi de yükseltiyor. Tansiyona iyi geliyor. Aslında bu da kuars grubundan olduğu için birçok e, ortak özelliklerini de paylaşıyor diğer taşlarla. Genel olarak zaten bir gruba ait olan taşların bütün gruptakilerle ortak özellikleri oluyor. Bunu da unutmayın. Yani kristal kuarsın e, etkilediği yerleri akik taşı da etkiliyor. Bu akik taşı aslında Çin, Hindistan gibi ülkelerden çıkartılıyor. Ama Türkiye'de de Ankara'da akik yatağı var. Akik taşı aslında yer altında kalsedon ve kuarsın birleşimiyle meydana gelmiş bir taş. Akik videosu da bu kadar. Görüşmek üzere.